İnternette gördüklerimiz ve bizim uyguladığımızda olan, böyle yapınca çocuk uyuyormuş. Tabii başkaları yapınca. Top kale çizgisini geçmemişse gol sayılmıyor. O halde topu kale çizgisinden geçirmek lazım. Tabii ki kaleciye rağmen. Merak duygusu kediye de birçok şey yaptırabilir, tırnakları pahasına olsa bile. Uyku esnasında rahat yatışın önemi çok büyük, yoksa vücut nasıl dinlensin? Burada önemli olan vücudun nasıl durmayı istediği. Hiç sinirli kirpi gördünüz mü? Şimdi göreceksiniz. Öfkeli ruh hali kirpiye de tuhaf şeyler yaptırabiliyor.
And I say that I'm through, but
Golü atıyor, secdeye varmak istiyor ama gol sevincini arkadaşıyla paylaşmak isteyen diğer futbolcu bu durumu hesaba katmıyor ve sonuç.
and I say that I'm through, but this song's still for you.
Suçlu bulundu. Zaten evde bir kedi varsa ve bir şeyler ısırılmışsa adres belli ama kanıtlanması iyi olmuş.
Hey now, hey now.
Keşifler güzeldir ama keşfedenin keşif esnasında yaşadığı duyguyu görmek çok daha güzeldir. İşte aynen burada olduğu gibi.
This is what dreams are made of. I got somewhere I belong.